Başkan Mustafa Cengiz'den Fenerbahçe'ye tarihi ayar. Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz açıklamalarda bulundu. Galatasaray TV canlı yayınında gazetecilerin sorularını cevaplandıran Cengiz, İrfan Can Kahveci transferine açıklık getirdi. Fenerbahçe'nin oyuncu için 10 milyon euro teklif ettiğini kendisine Göksel Gümüşdağ'ın söylediğini belirtti. İşte Mustafa Cengiz'in yaptığı açıklamalar. Herkes Erencan nasıl olur da böyle gidiyor diyor. Rakiplerin tweetlerini gördüm. Siz 100 bin euro eden bir futbolcuyu 4 milyon euroya nasıl gönderdiniz deniyor. Transfer markete göre öyleymiş. O da şüpheli, ayrı konu. Biz kesinlikle limitler içinde kaldık. Ben TFF ve Kulüpler Birliği toplantısında herkese söyledim. Açıklayın dedim. Adil olmak gerekiyor. Ben açıklıyorum. Siz de açıklayın. Erencan'ı karşı kulüp beğenmezse aynı paraya geri alırız. Çocuğa da bu güvenceyi verdik. Biz limitler içinde kaldık. TFF'ye sorduk. Kimin ne kadar açığı var? Açıklayın dedik. Açıklamadılar. Fair ne demek? Dürüst, adil ve mert oyun demek. Buradan TFF'ye sesleniyorum. Dedikoduya mahal vermeden her kulübün ne kadar harcama limiti vardı, ne kadar aştılar, bunu TFF açıklasın. TFF limiti aşanlara ceza vermek zorunda. TFF bizim milli kuruluşumuz, bizim milli gururumuz. Ben TFF'yi zora sokmam. Adil olması için her desteği veririm. Bir camiadan korkup kuralları ertelemek bir ülkenin gelecek kuşaklarının vicdanını ve ahlakını öldürür. Ali Yavuz Kol'u Denizlispor'a ve Emin Bayram'ı Boluspor'a bedavaya kiraya verdik. Neden müzmin muhalif rakip taraftarlarımız bunları hiç dile getirmiyor? Biz son ana kadar bekledik transferleri girmek için. Saat 15'te kur güncelleniyor ve oradan 3 karış da olsun kar edelim dedik. %60'a yakın gelirimizde azalma var. Giderimizde tam tersi olarak %60 arttı. Bankalar Birliği Anlaşması'nı imzalama diye bize mahkemeye verdiler. Sinirim bozuldu. Kayyum atansın denen nebakarlar bizi mahkemeye verdi. Ne kadar teminat varsa benden önce verildi zaten. Bire gafil, bire aymaz. Muhalifler yaptıklarımıza teşekkür etmemek için Galatasaray'ın adı büyük diyorlar. Sanki Nijerya, sanki Kızılhaç yaptı bunları. Ben UEFA'dan istirham ediyorum, transferleri ve bütçeleri incelesin. Sevgili hocam Fatih Terim listelerimi vereceğim derken müthiş bir ironi yaptı. Emre Utkucan ve ekibine de selam olsun. Hocamız müthiş ironi yaptı. Bir daha beni beklemeyin, ben listeyi vereyim, ona göre yapsınlar diyor. Bir sponsoru da reddettik bu arada. Açıklamayacağım burada. Millet küçük dilini yutabilir. Ben Pandora'nın kutusunu bu kadar açıyorum. Tamamını açarsam insanlar sokağa çıkamaz. İrfan Can bizi istiyormuş. Bize ulaştırılan bilgi kesin Galatasaray istiyor şeklindeydi. Teklifimiz 4 milyon euro artı ertesi satıştan karın %50'si. Bu kadar. Göksel Başkan'la yüz yüze geldik. Ben sizinle aynı teklifi veren olursa öncelik hakkını size vereceğim dedi. Biz arttırmadık teklifi. Göksel Başkan teklif vermediğimizi söyledi. Hemen bir araya girdik. Teklifimizi arttırdık. Çünkü bizi isteyen biri var. Çocuğun isteğini değersiz hale getirmeyelim dedik. Sponsor da bulduk. 5,5 milyon euro artı Linnes'i teklif ettik. Karşı taraf çok mutlu oldu.
Fenerbahçe voleybol maçından sonra 18.45'te Göksel Bey beni aradı. Aradaki teklif arasında uçurum var. Sen beni takdir edersin dedi. Fenerbahçe 10 milyon euro teklif etti dedi. Sonra açıkladılar. 7 milyon euroymuş. 10 milyon euronun üstüne 3 milyon euro da bonus var. Mustafa ve Onyekuru'nun zorunlu satın alma opsiyonu yok ama istersek ikisini de alırız. Onyekuru 5 aydır yatıyor deniliyordu. Şimdi herkesi utandırdı. Diyorum ki ey Onyekuru, utandırmaya devam et. Mustafa'nın lakabı Debbabe. Debbabe tank demek. Allah onu nazarlardan korusun. Biz İrfan Can'ı alsaydık bile Gedson Fernandes'i alırdık. Limitlerimiz buna yetiyordu. Ali Koç çocukların kumbaralarındaki paraya talip oldu. Benim hocamsa çocuk esirgeme kurumuna tazminatını bağışladı. Defans yok diyorlar, gazı geliyorlar. En az golü biz yiyoruz ve Luyindama gibi dünya çapında bir stoper yedek bekliyor. Orta saha yok diyorlar, en çok gol atan orta sahalar bizde. İfadelerini kullandı. Galatasaray'a dev Muslera müjdesi. Süper Lig'in ikinci yarısına tıpkı sezon başında olduğu gibi galibiyetlerle başlayan Galatasaray'da yüzler gülüyor. Transferde nokta atışlar yapan Aslan'da yeni transferler Onyekuru ve Mustafa Muhammed skora katkı yapmaya başladı bile. Sarı Kırmızılılarda Muslera'nın da takıma dönmesiyle galibiyet serisine başlanırken Uruguaylı Yıldız 4 maçta yalnızca 2 gol yedi. Galatasaray'la sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan Fernando Muslera, kariyerini sarı kırmızılı forma altında noktalamak istiyor. Bu sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan Fernando Muslera ile yeni sözleşme görüşmelerine başlayan Galatasaraylı yöneticiler, 34 yaşındaki Uruguaylı kaleciye 1+1 yıl olmak üzere 2 yıllık yeni sözleşme önerdi. Galatasaray'la sözleşme görüşmelerini sürdüren Muslera'nın menajeri Daniel Fonseca, mali şartlarda anlaşma zemini arıyor. Ancak Muslera ile daha önce sözlü anlaşmaya varan Galatasaray cephesi, Fonseca tarafından bir zorluk çıkmasını beklemiyor. Galatasaray'dan yıllık 3,5 milyon euro garanti maaş alan ve yönetimin talebi sonrasında maaşında 500 bin euro indirime giden Muslera'ya 2 milyon euro seviyesinde yeni sözleşme öneren Sarı Kırmızılılar, Uruguaylı file bekçisiyle sözleşme imzalayarak taraftarlarını mest etmeyi planlıyor. Kariyerine Galatasaray forması altında son vermek isteyen ve futbol hayatından sonra da İstanbul'da kalarak Galatasaray'a hizmet etmeyi hedefleyen Fernando Muslera, "Galatasaray benim ailem ve sadece futbol oynarken değil, futbol kariyerimden sonra da Galatasaray çatısı altında olmak istiyorum" ifadelerini kullanmıştı. 10 sezondan bu yana Galatasaray forması giyen Muslera, sarı kırmızılı takımda 5'i Süper Lig şampiyonluğu olmak üzere 14 kupa kazandı. Dünya Galatasaray'ı konuşuyor. Aksiyon filmi gibi transfer.
Yeni transfer Gedson Fernandes'in Sağlık Bakanlığı'nın sağladığı ambulans uçakla İstanbul'a getirilmesi, havaalanından ambulansla alınıp hastaneye götürülmesi yurt dışında büyük yankı uyandırdı. Galatasaray'ın bir oyuncuyu transfer etmek istediği zaman gözünü ne kadar karartabileceği haberleri yapıldı. Oyuncunun menajeri Miguel Macedo ise operasyonu Portekiz'de Radyo Renascença'ya değerlendirdi. Sarı Kırmızılı kulübün büyük bir iş yaptığını dile getiren Macedo o süreci şöyle anlattı. Covid-19 testinin pozitif çıkması umutlarımızı yok etmişti. Çok az zamanımız vardı. Galatasaray'dan bize siz kabul edin, gerisini biz halledeceğiz denildi. Evden çıkmasına bile izin olmadığı halde Türkiye'ye gidip imza atacağından bahsedilmişti. Verdikleri sözü tuttular. Sağlıkçılar Gedson'u evinden ambulansla aldılar, havalimanına getirdiler. Ambulans uçağa bindirip Türkiye'ye götürdüler. Çok transfer operasyonu duydum. Çoğu film gibiydi. Ancak böylesini kimse hayal bile edemezdi. Galatasaray'dan başka dünyada hiçbir takım Gedson'u transfer edemezdi. Öte yandan Gedson Fernandes'in son iki koronavirüs testi negatif çıktı ve hastaneden taburcu edildi. 21 Ocak'tan itibaren Covid teşhisiyle tedavi ve karantina altında bulunan Fernandes'in son iki PCR testinin negatif çıktığı ve oyuncunun akciğer tomografisiyle kan değerlerinin normal çıktığı açıklandı. Galatasaray'dan 10 milyon euroluk kar. Ocak 2018'de Galatasaray'a başkan seçilen Mustafa Cengiz şu ana kadar transferde 10 milyon euro kar sağladı. Ndiaye ile başlayan satış süreci Gomis, Garry Rodrigues, Ozan Kabak, Fernando ve Maicon'la devam etmişti. Son 3 yılda Galatasaray'ın kasasına oyuncu satışından yaklaşık 60 milyon euro girerken bu periyotta 42 milyon euroluk kiralama bedeli ve bonservis harcaması yapıldı. Sarı Kırmızılılar yeni transferleri Henry Onyekuru ve Mustafa Muhammed'in satın alma opsiyonlarını kullanınca bu rakam 50 milyon euro seviyesine ulaşacak. Galatasaray'da maaş bütçesinde de tasarrufa gidildi ve A takımın maliyeti 65 milyon eurodan 40 milyon euroya çekildi. Fatih Terim'den Flash Mustafa Muhammed sözleri. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, Başakşehir maçının ardından açıklamalarda bulundu. Galibiyet nedeniyle oyuncularını kutlayan deneyimli teknik adam yeni transfer Mustafa Muhammed hakkında da övgü dolu ifadeler kullandı. İşte Fatih Terim'in açıklamalarından satır başları. 3 günde bir top oynamak kolay değil. Bu fikstürde oynamak zor. Oyuncularımı kutluyorum. 4 galibiyet var ortada. Top bizdeyken tehlikeli bir takımdık. Şimdi top bizde değilken bile tehlikeli bir takım haline geldik.
Mustafa yetenekli bir atak oyuncusu. Çok genç. Öğreneceği çok şey var ama bize çok faydalı olacağını gösterdi. Keşke kafa vuruşu gol olsaydı. Kurallardan dolayı oyuncuları yetiştiremedik ve kullanamadık. Yedlin için son anda izni alamadık. Onu kullanmak isterdik. Yakın zamanda hazır olacaklardır. Onlardan yararlanmak istiyoruz. Biz teknik heyet olarak yeni transferler bize çok katkı sağlayacak diye düşünüyoruz. Pozisyonlarda başka alternatiflerin olması her zaman işimize gelir. İfadelerini kullandı. Öte yandan Galatasaray'da oyuna ikinci yarının başına dahil olan yeni transfer Mustafa Muhammed ilk maçında fileleri havalandırarak tarihe de geçti. Mısırlı forvet 90+2'de penaltıdan kaydettiği golle Georgi Hagi, Didier Drogba, Bafetimbi Gomis ve Radamel Falcao gibi ilk maçında gol atan isimlerin arasına adını yazdırmayı bildi.